Delikli parçaların dokümantasyonu için AutoCAD Mechanical delik tabloları adı verilen bir özellik sunmaktadır. Bu alıştırmamızda delik tablolarına bakacağız. Delik tabloları Annotate şerit menüsü altından Sheet kısmındaki Hole Chart komutu ile çalıştırılır. Öncelikle ayarlara bakalım. Sağ tuş menüsünden Options ile ayarlara ulaşırız. AM Standards bölümü altında bu standardın delik tabloları ile ilgili seçeneklerini görebilirsiniz. Hole Chart ikonuna çift tıkladığımda delik tabloları ile ilgili ayarlar ve özellikler gelir. Burada delik tablosunun yerleşim yeri, yöntemi, satırlar arasındaki mesafe, yazıların boyutları, tablodaki renkler, bütün bunlar burada ayarlanabilir. Biz var olan özellikleri kullanacağız. Şimdi de komutu çalıştıralım. Hole Chart komutuna ilk girdiğimizde bizden istenen şey bir orijin noktası göstermektir. Orijin noktası olarak plakanın sol alt köşesini gösteriyorum. Daha sonra bu orijin noktasının ya da orijin ekseninin açısı sorulur. 0 ile devam ediyoruz. İsterseniz bu orijin noktası ya da ekseni için bir isim de verebilirsiniz. Bir sonraki aşamada listelenecek delikler sorulur. İsterseniz tek tek, isterseniz pencere yöntemiyle delikleri seçebilirsiniz. Seçtiğiniz alanda ne kadar delik var ise bunlar şimdi göreceğiniz delik tablosunda listelenecektir. Delik tablosunu çizime yerleştirdim. Delik tablosu değişik kolonlardan oluşmaktadır. Her bir delik etiketlenir ve buradaki tabloda yer alır. Delik tablosunun hangi kolonlardan oluşturulacağı ya da ulaşacağı bir önceki adımda görmüş olduğunuz seçeneklerde yer alır. Delik tablosuna çift tıkladığımızda tablonun özelliklerini görebilirsiniz. Burada delik tablosu ile ilgili birçok seçenek yer alır. Biz filtrelere bakacağız. Filtrelerle delik tablosunda görüntülenmesini istemediğiniz delikleri ve delik tipleri tanımlayabilirsiniz. Sağ tuştan bir filtre tanımlayacağımızı söylüyoruz. Filtre için diş açılmış özelliğini seçiyoruz. Bu şu demek, diş açılmış özelliği olan delikler dışındakileri listeleme. Sadece diş açılmış delikler listelensin. Böylece yukarıda görmüş olduğunuz bir filtre bölümü açılmış oldu. İsterseniz Bu filtrelenmiş tabloyu ayrıca çizime yerleştirebilirsiniz. Örneğin buradaki filtre diş açılmış deliklerden oluştuğu için bunu ayrıca çizime yerleştirmeniz mümkündür. Hatırlarsanız ilk tablomuzda herhangi bir filtre tanımlı değildi. İkincisinde bir filtre tanımı var. Kartezyen ya da polar koordinat sistemine göre notlandırma yapılabilir. Delik tabloları farklı şekillerde ya da farklı tiplerde tanımlanıp çizime yerleştirilebilir. Koordinatların listesi ya da delik tipleri cinsinden tanımlanabilir. Şu anda delik tipi cinsinden bir tablolama yapıyoruz. Ve burada da filtreleri aktif, dikkat ederseniz. Koordinat listesi tipinde ise delikler koordinat bilgileri ile listelenir. Eğer sonrasında bu tabloya bir delik eklemek isterseniz yapmanız gereken buradaki ikonu kullanmak. Tablodan delik silmek için de buradaki Remove Holes komutunu kullanabilirsiniz. İsterseniz buradaki tabloyu Excel formatında ya da yazı dosyası formatında dışarıya atabilirsiniz. Kolon özellikleri ile bir kolon seçip o kolonun özelliklerine bakabilirsiniz. Bu bölüm delik tablosunu oluşturan kolonların tanımlandığı ve bunların özelliklerinin girildiği bölümdür. Kolonlar için değişik formüller tanımlamak ve kolonların yapısı ve özelliklerini göstermek buradan gerçekleşir. Kolon kaldırmak istediğimizde o zaman buradaki ikonu kullanabilirsiniz. Bir formül tanımlamak için de buradaki ikonu, tablonun başlığı yerleştirmek isteniyorsa buradan, gripleri gösterilmesi isteniyorsa buradan ikonlar seçilebilir. Ayarlar bölümüne buradan da ulaşabilirsiniz. Power Erase komutu ile bir önceki adımda yerleştirdiğimiz tabloyu şimdilik silelim.
Bir başka tablolama özelliği ise geçme listesinin adını verdiğimiz bir özelliktir. Geçme listesi o çizimde bulunan ölçüleri araştırır ve ölçüler üzerinde geçme bilgisi tanımlı mı değil mi ona bakar. Tanımlı ise eğer o geçme bilgilerini bir tablo olarak size sunar. Geçme listesini çizime yerleştirdikten sonra buradaki çap ölçüsünü tanımlayalım ve bu çap ölçüsüne bir geçme bilgisi atayalım. Bunun için Power Dimension komutunu kullanıyoruz. Geçme özelliklerini buradan seçiyoruz ve ölçüyü OK ile tamamlıyoruz. Ölçüye bir geçme bilgisi tanımlandıktan sonra komuttan çıkar iken geçme listesinin güncellenip güncellenmeyeceğini AutoCAD Mechanical size soracaktır. Evet ile güncelliyoruz. Böylece geçme listeniz hep güncel ve son haliyle çiziminizde yer alır.